Of, çok sıkıldım ya. Çok param var da ne alabilirim bilmiyorum. Ne alsam? Buldum. Bilgisayar alayım kendime çünkü çok param var yani. Şimdi gitmem gitmem lazım. Zaten bunları değiştireceğim. Tahtadan yapılmış. Ay Böyle ben bakkala gider. Hadi bay bay. Oğlum iki saattir geziyorum yani. İki saattir bakkalı bulamadık yani. Ha, bakkal. İçeride yiyecek de varmış galiba. Allah dur. Heh. Açalım bakayım kapıyı. Oğlum kapı neden benden büyük? Neyse geçecek şöyle, burada ne varmış? Ee, bilgisayar var. Ta, e, e, PlayStation var. E, radyo var. Tabii ki yukarıdakini alıyorum. Sepetim olmadığı için e, e, bunu burada bırakmam lazım. on altı o yüzden. Aga ne oluyor? Bir dakika. Oğlum şey kırıldı. Zaten bizim evde var. Kırıldı, kırılsın, kırılsın, kırılsın aga. Bizim evde var da paslanmıştı ya. Neyse. O da, o kadar da paslanmamış ama. Sen de arkaya geç, zaten oturacağım. Hep şeylere oturuyorum. Aa, klavye mi lan? Klavyeye de gerek var. Niye olmasın? Çünkü neyle yazacağım? Ekrana dokunarak yazmayacağım için ben bunları şöyle koyacağım çünkü. Bacağımı aldı. Neyse bacağımı alırım belki. Allah, iki bacağım da gitmiş. Siz burada kalın valla. Şimdi hepsini buraya taşıyacağım da. Yere dökülmesin. Neyse kal. Bu arada ben bu bakkalı daha yeni yaptım. Yani onu klavye düştü, Allah belanı. Aha. Lan bunun ismi neydi ya işte. Allah Allah, şeyi aldık. Bırak oğlum git ya. İki saattir seninle mi yok, tabii ki de bunu alacağız. Gel buraya. Oğlum oyuncak ben istemiyorum, yürü git ya. Ya bir git.
Allah adam gitti Allah ben. Ver şunu ya. Oğlum bak seni var ya. Ver. Lan ben Aga bakkalın içinden geçtik sen geç ya. İnternet gibi bir şey mi işte işte oydu. İnternet gibi değil de. Eşya kaldı mı la? Kalmamış. Her şey kaldı. Neyse ben bunu evime dizeyim geleyim ya. Ve iki saattir uğraştım. Neyse açak. Dıt dı. Oha. Çok güzel oğlum lan. Neyse ne yüklesem ek çok parlaktı. Hmm, Minecraft oynayayım. Evet. My K Allah Craft. Ya kulaklığı alacak param kalmadı. Zaten o markette Minecraft e, kulaklık yoktu. Diğer videoda gelir. Arkadaşlar part iki gel part iki, iki gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Çünkü bu hazırlıkları ben yaptım. Şuradan çalıştırsak iyi olacak. Ben ne zaman yüklenecek ya? Oğlum iki saat oldu. Heh, yüklenmiş vallahi yüklenmiş. Allah dur klavye gitti. Hadi dur. Oyuna girdim. İsmim Melon. İşte Melon zaten. Hadi bakayım. Biraz odun toplayak. Of. İki saat olacak zaten bu da oyunu bitirmek. Oyunu bitirmek çok zor olacak. Hadi bakayım. Hadi. Yes be. Hadi şu Ender Dragon'u öldürmem lazım. Yes. Öldürdüm de. Oğlum o niye bu kadar karardı lan? Oğlum, ak oğlum akşam olmuş. Yuh. O kadar oynamadım yani. Oyunu bitirdim. Evet oyunu bitirdim de. Şunu bir kapatayım dur. Ablam. Dıt. Neyse yarın oynayalım.
Oğlum ya biraz telefonuma mı baksam? Bakayım dur. Gruba bakayım ya, ödev var mı diye. Dıt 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 dıt. Ee, zaten tatildeyiz oğlum, ödev vermedi bin hoca. Neyse. Oha, bu, bu video ne lan? <laughs> Geç ya. Oha, bu nasıl yorum lan? Abi bu ne? Adam kafasını <laughs> O ne oğlum ya? O nasıl yorum? Hmm, bu nasıl video? Bu normal. Oha. Ne güzel video lan. Edit yapmış biri. Ne diyor? Para para istiyorum, sigara istiyorum. Arkada, arka planda da şey var, Ronaldo var. <laughs> Aga çok güzel yapıyorlar videoları ya. Şunu da geç. Oha. Bu ne lan? Oğlum. Bu video daha güzelmiş lan Kefo Baba'dan. Neyse oğlum. O telefonu şöyle bir bırakak da. Telefon bağımlısı olmayak. Neyse oğlum. Ben niye şu an bir şey bilgisayarda oynamıyorum. Şöyle ayarını ayarlasak. Her şey kırıldı. Sayende. Allah dur dur yerinden çıktı. Ben bunu ayarlayıp geliyorum. Aga çok sıkıcı, ne yapacağım ben? Zaten canım da bilgisayar oynamak istemiyor. Dur. Bari şuradan bir video izleyeyim. Telefonum şarjı beşti zaten bitti. Dur Allah dur. Aa kolum koptu. Neyse. Hadi bakayım. Onu aşağı açmadık ki. Alttan. Dıt. Çok güzel. Abi biraz parlak ama ne olsun. Olsun. Neyse. Biraz TikTok'a girdik. Dıt dıt dıt. Onca yanında kola vardı. Biraz Squid Game izleme vakti. İlk önce açmadım. Dıt dıt Netflix. Tamam. Açılıyor. Durun. Oğlum burası çok güzel ya. Evet şu tavuk e, dediği şey işte. O kız çok güzeldi. Yani, yani o video çok güzeldi. Kız güzel değil yani sizin düşündüğünüz gibi değil. Oğlum en iyi kısma geldik.
Ne zaman bitecek ya? Burası savaş yeri. Hmm, çok ses var. Of. Bitti değil mi? Ya bitmiş olamaz ya. Kaldır şu kolayı. Ne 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 ne, ne açsam? Hmm, mister Beast mi izlesek mi Ergün Taş mı? Tabii ki de Berat Canan kanalını izleyeceğim. Ben ona abone miyim ya? Bakayım. Dıt dıt dıt. Bu ben abone olmamışım ki. elli yedi mi elli altı mı diye göre fark edemiyorum da. Abone, abone. Beyler gerçekten şuna pam diye vuracaksınız. O az kalsaydı ekranı kırıyordum. Neyse. Of. Kanka. Ya sen kimsin lan? Ya kanka kalk hadi ya. Hep hep bilgisayarla oynuyorsun. Bir kere de dışarı çık ya. Bir çimene dokun. Ya oğlum ya ne diyorsun lan? Ya beyler bir videomuzun daha sonuna geldik. İkinci sezon tabii ki de gelecek. Bay bay.